Günaydın arkadaşlar. Hemşehrim Kanguru kanalına yine hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz çok iyiyiz. Bugün sizlere daha farklı bir video sunmak istedim. Yani benim günlük yaptığımdan hariç sizlerle arada sırada böyle bilgili videolarda paylaşmak istiyorum. Peki bugünkü konumuz ne olabilir? Bugün sizlere Avustralya'da bir evin satış süreci nasıl işliyor biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü birçok ülkeye göre farklılıklar var. Özellikle de Türkiye ile karşılaştırdığımız zaman çok ilginç oluyor. Şimdi Avustralya'da bir ev satılacaksa süreç şöyle başlıyor. Önce satıcı bir emlakçı seçiyor. Tabii ki bu Türkiye'de de aynı. Eve birkaç emlakçı geliyor. Evi çevredeki satılmış evlere göre değerlendiriyor. Odaları tabii önemli. Kaç oda, kaç banyo. Bu Türkiye'de de aynıdır eminim. Yeri, konumu, bunlar hepsi okey. Hepsi aynı. Fakat ondan sonra bir pazarlama planı seçiyorlar. Bu Türkiye'de de tabii aynıdır ama biraz farklı. Bu pazarlamayı konuştuktan sonra satıcının komisyonu ve reklam masraflarını da pazarlık ediyorlar. Yani burada komisyon oranı sabit değil. Anlaşmaya göre, yani emlakçı senden evini alabilmek için tabii ki fiyatta kırabiliyorlar. Emlakçı seçildikten sonra evi özel böyle profesyonel bir fotoğrafçı geliyor. Emlakçılar burada fotoğrafçılarla ne kadar güzel evi sunum yaparsan o kadar reklamlarda evler daha güzel çıkıyor. Bunların böyle stratejik şeyleri var. Tüyoları falan var. Ve inanın ki ben birkaç ev sattığımda fotoğrafçı geldiğinde fotoğraf çekti ve gözlerime inanamadım, bu benim evim mi diye. Yani o kadar teknik ve farklı çekimler yapıyorlar. Ondan sonra ilan hazırlıyorlar. Böyle detaylı evin bilgileri. Ondan sonra Avustralya'da genelde iki tane web site var. Böyle emlak sitesi. Türkiye'de çok var. Biz eskiden Türkiye'de yer almaya baktığımız zaman yazlık falan o kadar çok site vardı ki insan hangisine gideceğini şaşırıyor. Burada iki tane büyük var. Birisi realestate.com.au, ötekisi de domain.com.au. Ardından hafta sonları bir gün seçiliyor. Genelde cumartesi günleri oluyor bunlar. Cumartesi günleri burada çoğu satılık ev gösterime açık. Yarım saat gösteriyorlar. 11'den 11.30'a kadar diyelim. 11.30'dan 12'ye, yani böyle yarım saatlik süreler için yerine, muhitine göre, lokasyonuna göre. Tabii ne oluyor? Ev sahibi, satan kişi her hafta artık o ev satılana kadar evin temiz tutulması lazım böyle. Çünkü insanlar geliyor.
Giriyorlar, geziyorlar, bakıyorlar. Açık yani, kapılar açık o yarım saat. Bir de her sokağın başına böyle tabelalar koyuyorlar. Adres yazılıyor. Yani yoldan geçen birisi varsa o da merak edebilir. Zaten ilanlarda da gösteriyor. Mesela sabit tutuluyor. Böyle bir durum var. Yani ev hanımı ev satılana kadar <laughs> hele o ilk 4 haftada artık evi temizlemekten, evin böyle güzel görünmesinden yorgun düşüyor. Ben bunu çok yaşadım. Eve bakmaya geldiklerinde de her odaya bakıyorlar. Çok da gelen olabiliyor, az da olabiliyor. Bu klasik bir süreç. Genelde 4 hafta. İlk 4 hafta çok önemli. Sattın sattın o 4 haftada. Sonra işte teklifler geliyor. O gün gelebilir. İnsanlar belki biraz daha yavaş davranabilir. Haftaya, o hafta içi sunabilir. Ama çok beğendiyse kaçırmamak istiyorlar yani. O yüzden o gün bile teklif gelebilir. Burada iki türlü satış var. Birisi private sale, yani özel satış. Özel satış dediği normal Türkiye'deki olan gibi. Yani ilanı veriyorsun, bekliyorsun, telefon gelsin. Ama bu açık şeyi sürekli oluyor tabii ki. Çünkü emlakçılar bir an önce o evi satmak istiyorlar. Ev veya daire. İlk 4 haftada satma planlıyorlar. İsterler ki hemen satılsın. Bir diğer satış türü de açık arttırım. Acentalar bu açık arttırımı genelde tercih ediyorlar ama bunun avantajları ve dezavantajları da var. Açık arttırım nasıl oluyor? Yine bu 4 hafta süreçten geçiyorsun. Evin fotoğrafları, işte reklam bilmem ne. Onlar yapılıyor. Bir tarih konuluyor. Genelde kontrattan bir ay sonra işte yine o cumartesi günü oluyor genelde. Yani %99.9 durumda cumartesi günleri oluyor. O bir ay içerisinde eve bakanlar, enterese edenler açık arttırıma geliyorlar. Size birkaç tane açık arttırım göstereceğim ki anlayın nedir. Enterese edenler açık arttırma günü geliyorlar. İşte orada profesyonel bir açık arttırım yapan bir kişi oluyor. Bu kadın veya adam da olabiliyor. Orada bir fiyattan açıyorlar arttırmayı. Ondan sonra yine evi beğenenler, evi isteyenler, orada fiyat yükseliyor. Yani bir açık arttırım, yani arttırıyorlar da arttırıyorlar. Bir ara bu Covid'den sonra acayip yükselmişti burada ev fiyatları. Neredeyse ikiye katladı burada da. Tabii ki dünyada da bu aynı şekilde oldu bildiğim kadarıyla. Ama Avustralya'da gerçekten bir ara böyle diyelim ev sahibi 1 milyon istiyordu ev için. 1 milyon 600'e 1 milyon 800'e kadar da çıkmış olanlar var. Tabii o ev sahipleri çok memnundu. Emlakçı da çok memnundu çünkü komisyonu ona göre. Tabii alıcı da bu arada çok büyük borca girmiş veya çok büyük bir para harcamış da oldu. Neyse, açık arttırımda da en çok kim para verdiyse onun oluyor. Açık arttırımda en son arttırma senden kalıyorsa vazgeçme durumun yok. Mecbursun, o eve alacaksın.
Verdiğin fiyattan 30, 60 veya 90 gün üstüne geçme oluyor. Yani Türkiye'de kontratı imzaladığın zaman zaten benim bildiğim kadarıyla alıcı ve satıcı bankaya gidiyorlar. İşte kağıtlar imzalanıyor. Aynı günde oluyor. Burada öyle değil. Burada daha farklı bir süreç var. Bir sürü evraklar hazırlanıyor. 30 gün içinde diyelim. Burada işlemleri avukatlar yapıyor. Avukatlar veya conveyancer, bir avukat benzer fakat avukatlık değil. Bunlar sadece ev tapu işlemleriyle uğraşan kişiler. Onlar avukatlardan daha ucuza yapıyorlar bu işi. Bankaya gidip para alma verme durumu da yok. Elektronik olarak var. Hesap numaraları veriliyor. İşte tapunun değiştiği gün onlar hesaplanıyor. İşte o ona borçlu, bu buna veriyor, o ona veriyor falan. Hepsi elektronik oluyor. Mesela işin içinde banka varsa, ben borç alıyorsam bankadan bu evi almak için örnek, her şey hesaplanıyor. Bankada satıcının hesabına bu elektronik şeklinden satıcının hesabına yatıyor. Tabii bu ev değişimi olmadan ayrı bir tavsiye daha var. Alıcı olarak 2-3 gün önce evi yeniden kontrol ediyorsun. Bakıyorsun işte her şeyi çalışıyor mu, kırık bir şey var mı veya çöpünü bırakmış mı satan, bir kontrol. Eğer ters bir durum varsa o değişimi durdurabiliyorsun. Mesela diyelim ki bir şey kırılmış sen aldıktan sonra, diyelim atıyorum perde kırıksa diyorsun ki perde kırık, böyle değildi. Mesela durdurabiliyorsun veya onu yenilemeden ben bu işi bitirmem falan filan. Örnek bunlar. Yani bir sürü şey olabilir. Bu sadece bir örnek. Veya cam kırılmış olabilir, ne bileyim. Yani bir sürü şey olabilir. Böyle durumlar olursa ertelenebiliyor veya vazgeçebiliyorsun. Yani zaten almadan da tavsiye ediyorlar. Binayı araştırın, işte bilir kişileri çağırın, evde bir sıkıntı var mı? Bunlar hep, yani Türkiye'de bunlar oluyor mu bilmiyorum. İşte bu settlement, bu tapunun satandan alıcıya geçmesine settlement günü bir saat belirleniyor. Diyorlar ki işte sabah 11'de olacak bu iş. Ertelenebiliyor. Dün hatta şahit oldum, sabahın 11.30'unda olacaktı bir değişim. Akşam 3.30'a kadar sürdü. Hatta ertelediler, olmayınca yeniden birkaç saat sonra deniyorlar elektronik sistemden. İşte 2'de olacaktı, sonra 3 olacaktı, sonra 4, en sonunda 3.30'da olmuş. Değişik sebepler, onlara girmeyeyim. Ama böyle bir saat belirleniyor önceden tabii ki. Ondan sonra da bu işlemler olduğu zaman o gün anahtarı alıcıya emlakçıdan teslim ediliyor. Şimdi size birkaç tane bu açık artırım göstereceğim. Satılığa çıkan evlerin önüne burada tabelalar koyuyor. Onları da göstereceğim. Her evin önünde mutlaka bu tabelalar olur. Gördüğünüz gibi for sale yazan evler özel satılık, yani açık artırım yok. Auction yazanlarda gördüğünüz gibi bunlar auction. Onlar da açık artırımın işte tarihi günü belli, saati belli. Herkes o yüzden biliyor. Yani bu saatte, bugün de bu ev açık artırıma çıkacak. İki farklı satış bunlar. Gördüğünüz gibi bu ev for sale.
Bu evlerde auction tarihi falan yazıyor, saati yazıyor gördüğünüz gibi.
45. Welcome, Bardia. Thank you for the help. 45. Back over to you, Dan. What do you say? 70. That's 25 on top. First call at 45. 80. 980. Welcome. I ask for 25, I get 35. It must be Christmas after all. At 980,000, 20 shy of a million. And $1 million. And another two on top. First call at 85. Second call, or finished, done and silent. Third and final. Are we finished? 85 now. Go to 85, 86, 87, there it is.
87.
90. Quickly, 90. Thank you, Tim Malarkey. You know what, Tim? I think it's time you ran inside, please. And just got him some instructions for us. How about that? That's 1.1 and 5 on top. Selling if I see no better bidder offers. Once at 1,105,000. Twice at 1105 or finished, done, silent for the third and final call. At 1,105,000, we are selling. Hold, hold, hold. I'll hold. And by the way, if you are thinking about selling your home and wish to recreate this scenario, rain, hail, shine.
06.
1106. Are we in or out? Where's Peter? Come back at 1,115,000. We're at 1,011,000 I have, ma'am. Happy to come back now, 500 more. At 1,116,000. 17, welcome back. You've said no a few times now, yet you've 11 and 2 2. At 1,122,000. 3 shy of 1125, aka 1 1 and a quarter. I've seen 5 bidders competing for it twice. Thank you, Tim Malarkey. Third and final call at 1,122,000. Done. Knock it down. Yes? No regret. 100%. Congratulations. We are. Put your hands together. So, thank you all. Really appreciate the attendance today. Enjoy the rest of your afternoon. To the younger bidders, commiseration, and we will be sure to assist you with any up and coming.
Nasıl buldunuz bu açık artırımı? Çok enteresan değil mi? <laughs> Türkiye'de böyle oluyor mu bilmiyorum. Şimdi ben buradaki durumu anlattım. Alta da izleyen arkadaşlarım, izleyicilerim, değerli izleyicilerim, Türkiye'de satış süreci böyle sürüyor mu? Benim biraz bilgim var, deneyimim de var ama genelde öyle mi? Sizin deneyiminiz varsa aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Komisyonu kim ödüyor? Benim bildiğim Türkiye'de hem satıcıdan hem alandan, kiralıkta hem ev sahibinden hem de kiracıdan alıyorlar. Yani iki kere komisyon oluyorlar. Doğru mu biliyorum? Yani ben böyle gördüm, böyle duydum. Bu benim çok ilgincime geliyor. Mesela burada satıcıdan komisyon alınıyor, alıcıdan komisyon alınmıyor. Bu Türkiye'de çok tuhafıma gitti. Yani böyle bir şey duydum. Bir kere Türkiye'den Kuşadası'nda bir yere bakmaya gitmiştik. Bir yazlık, hani Avustralya'dan geldiğimizde veya Türkiye'ye geri taşınırsa diye Kuşadası'ndan bakıyorduk. Orada bir emlakçı bizi götürdü. Orada konuşmuştuk. İşte bize orada dedi yani komisyonu bu kadar.
Biz de dedik hani biz de mi komisyon vereceğiz? Aa, burada öyle hem satıcıdan hem alıcıdan dediler. Yani o gerçekten doğru mu? Bunu yazarsanız çok memnun olurum. Yorumlara mutlaka yazın. Hem ben öğreneyim hem de diğer izleyicilerim, yani Avustralya'da olan Türk izleyicilerim belki Türkiye'den ev almayı düşünüyorlar. Onlar da okurlar yorumları. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Arada sırada böyle bilgili, Avustralya ile ilgili bilgili videolarda atmayı planlıyorum. Bilmek istediğiniz bir konu varsa onları da yorumlara yazın. En kısa zamanda o konu hakkında da video çekmeye çalışırım. Tabii ki ne olduğuna da bağlı. Bu videomu beğendiyseniz yorum yazmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ama en önemlisi abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Ayrıca bu YouTube'un yeni özelliği hype'lamayı da unutmayın ki daha öne gidelim, kanalımız daha büyüsün. Bugüne kadar abone olan tüm arkadaşlarıma, tüm izleyicilerime çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyoruz yorumlarınızı okurken. Murat şu an burada yok. <laughs> Ben yalnızım. Murat birkaç iş yapmaya gitti. O yüzden bu videoda bir tek ben varım. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.